Merhaba kıymetli takipçilerim. Hepinize mutlu bir gün diliyorum canlarım. Hayırlı kandiller, Kadir geceniz mübarek olsun canlarım. Bugün benim kız kardeşim gelecek demiştim dün size. Gelecek ama yedi buçuk civarı gibi inecek. Onun için kız, yeğenime geldim çünkü burası oraya yakın ineceği yere. Ama bize gelebilmesi için iki saat daha gerekiyor. Tam iftarda burada olması için burayı tercih ettik biz de. Buradan inebilirse burada inecek, yakın otoban çıkışı canlarım. Şimdi bugün kolay bir tarif yapmak istiyorum. Çok sağlıklı. Bilhassa perhiz yapanların, rejim yapanların, diyet yapanlar için çok basit arkadaşlarım. Şimdi hemen tarifi kısaca vereyim. Bir tabak yoğurt, hafif suyla açtım, çok koyuydu. Bir tabak kapya biber ve yeşil biber. İki sarımsak, iki yeşil soğan doğradım. Burada nane ve maydanoz. Burada patatesimiz var, iri bir patatesimiz. İki havuç, iki kabak. Bunu siz değiştirebilirsiniz. Bunun içine pırasa da koyabilirsiniz. O eksikse ıspanak ekleyebilirsiniz. Evinizde ne varsa, dereotu hatta çok güzel olur. Şimdi ben hemen kısaca geçeyim canlarım tarifime. İki tane yumurtamı hemen kırıyorum. Pardon, ben biraz aceleciyim yine. Evet canlarım, hemen kırdım. Bunun içine yoğurdumu ekliyorum. Şöyle yapabilirim istiyorsan. Zeytinyağı ekliyoruz şimdi. Dört kaşık da zeytinyağı. Yemek kaşığımız çok küçük. Çok gibi gözüküyor. Bakıyorum bazen videolarda koyduğum malzemeler. Genellikle tuz çok gibi gözüküyor ama inanın çok değil. Ee, tamam, ben şimdi hemen pul biberimi koydum. Tabii ne kadar acı sevip sevmediğiniz için damak zevkinize göre ayarlayın. Karabiber, onu da az koyayım. Tuzumuz. Bunun basitliği de burada canlarım. Ben bir kuru kaşık alayım. Kuru kaşığı bulamıyorum. Evet, şurada.
iki, üç, dört kaşık unla bir tepsi börek elde edeceğiz canlarım. Açma yok, yoğurma yok. Bunu herkes yapabilir. dört kaşık unla fırın böreği yapacağız. Biliyorsunuz beni fırın pek kullanmam. Sevmem ama bu tavada da yapılır da fırında şık duruyor. Ben bugün öyle göstereyim size. Kabartma tozumu hemen koyayım. Hah, bu kaş taşıyor ben. Canlarım sütü de koymayı unutmuşum. Şimdi ekledim ben sütü. Bir kasede süt koyuyoruz. Telaşımı hep bilirsiniz. Mutlaka bir şey unutuyorum. Şimdi bu malzememizin içine her şeyimizi ekliyoruz. Çok kolaycı. Çok kolay. Yani on dakikanızı almayacak bir şey. Kabağımı ekledim. Havuçumu ekliyorum. Patatesimiz. Yeşilliğimiz. Burada nane ve maydanoz var. Yeşil nane ve maydanoz. Burada da iki tane yeşil soğanım, iki tane sarımsağım. Şimdi bunları güzelce harmanlıyorum. Dört kaşık unla bir tepsi böreğiniz oluyor. Biri geldiğinde beş dakikada hemen yani hemen sadece bir doğrama. Bunu hemen şimdi tepsime, tepsimin ha burada. Yağlı kağıdın üzerine arkadaşlar güzelce harmanladığımız.
Dört kaşık unla açma yok, yoğurma yok. Herkes yapabilir. Bilhassa diyet yapanlar, hiçbir şey yok içinde. İki dilim, beş dilim istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Çünkü unun toplamı dört kaşık. Evet, bunu şimdi ben fırınıma veriyorum. Orta mı iyi, bura mı iyi bebeğim? Senin fırının. Ha, böyle koydum. Şimdi birazdan buluşuruz canlarım. Canlarım, böreğimiz on dakikadır fırında. Şimdi bir arada açıp kaşarını koyacağım. Kaşar demedim tabii ki, onu gene unuttum. Bir kasede kaşarım var, rendelenmiş. Şöyle sıcağı bir gitsin. Ben şuradan hemen çıkartmadan, çıkartsam güzel gözükürdü ama böyle de güzel gözüküyor. Hemen çayın yanına bir dostunuz geldi beş dakikalığına. Hemen hemen beş dakikada canlarım. Biliyorsunuz ben fırın kullanmıyorum. Ama işte bozdum bunu <laughs> yeğenimde. Heh, koydum şimdi. Bir beş dakikada böyle pişecek. beş dakika sonra görüşürüz canlarım. Böreğimizi gördünüz mü canlarım? Şunun güzelliğine bakın. dört kaşık unla bir tepsi börek. Açma yok canlarım. Ne kadar güzel oldu. Çok sıcak canlarım. Ben bunları bir beş dakika dinlensin, dilimleyeyim. Dilimlediğimde görüşürüz. Şimdi bugünlük bu kadar olsun güzellerim benim. Allah'a emanet olun. Hepinizin Kadir Gecesi mübarek olsun. Allah'ım hepinizin Kadir Gecesi'nin sevabına nail eylesin. Hepinizi seviyorum canlarım. Kıymet. Evet canlarım, böreğimizin son hali. Hepinize afiyet şeker olsun. Hayırlı kandiller dilerim.